Crocs.
Arkadaşlar biz ee, şimdi e, dördüncü parttayız. Niye?
Telefon kapandığı için telefon bir anda kapanıyor, o yüzden sürekli part yapmak zorunda kalıyoruz.
Çünkü Tuğrul, evet, hem Tuğrul'un Tuğrul'un yüzünden oldu.
Normalde, normalde tek partta bitirecektik.
Ama Tuğrul'un yüzünden oldu hepsi.
Tuğrul, evet, Tuğrul yüzünden part dörde çıktı iş.
Hep. Evet. Yo, part üçteyiz daha. E, part dört olursa arkadaşlar bunu teker teker yayınlayacağım. Part, part bir, part iki diye.
Hayır, Riben Crocs başladı. Ben Cheeser vuracağım. Ama Lober daha iyi. Lob ne demişler?
Arkadaşlar ben bilerek öldüm.
Lober olmadan işe dalmayınız.
Çünkü ben bu, bunu ben sevmiyorum arkadaşlar.
Evet, Clip Joint'i kimse sevmez. Clip Joint çok kötü.
Çıkalım mı? Bir. Ben bile arkadaşlar bu sayılmıyor bu arada. Bu alıştırma çünkü.
Evet, Clip Joint'i alıştırma için geldim.
Evet.
Huh! Hayır, Ribi yuvarlanmayı kes. Hey Ribi. Hey. Lober al hemen. Yani Lober sık. Mayı unutma. Pervanesinin ortasına geçirdim, gördün mü? Hayır.
Arkadaşlar biz bunu sevmiyoruz. Çar biraz kayar mısın?
Evet, o yüzden Clip Joint'i kötü oynuyoruz bilerek.
Yani ben bilerek. Biz bunu sevmiyoruz yani benim şeyim de olmamıştı.
Ahmak ya.
Ahmaklar çünkü.
Sünger Bob kare parkuru.
Arkadaşlar bu video elli bin like istiyorum.
Man.
Çok ama elli bin like istiyorum.
Man. Evet, elli bin like atmazsanız kanalı sileceğiz.
Yok, silmeyeceğiz.
Şaka. Ta, tabii şaka arkadaşlar.
elli bin like gelirse bu video o e, daha güzel e, açtığımız böyle bir şey alıp açtığımız şeyler yapacağız.
Lanet ya.
Bu arada bu sayılmıyordu. Çık. Hayır, çıkmadı. He?
Ultimi alsak direkt. Yuvarlığa bas be. Bence direkt ultiye alalım.
Ben bunu istiyorum.
Bence bir yuvarlığa bas. Direkt ultiyi alıp gelelim buraya.
Arkadaşlar biz normalde şey yapıyoruz. Aslında biz geçeriz ama biz bunu sevmiyoruz. Yani alışkanlık.
Running Gun bölüme gidelim. O konuş, onunla konuşma, bir şey yapmıyor. Direkt Fl- Floral Fury'e gidelim.
Şuraya gidelim ya direkt. Buraya gidelim ya.
O Running Gun'a birazdan gideriz. Arkadaşlar bu arada hayalet mağarayı yayınlamıyoruz videolarda.
Gidiyorum.
Yani ultiye, ultiyi alacağımız videoları yayınlamıyoruz değil mi?
Evet.
Yani mağaraya girdiğimizde yayını kapatacağız. Teaser.
Bir günde üç üç part.
Lober kafasını çarpmıyor ki ya.
Anlayamadım be.
Lober'a şu an çok kızgınım.
Ay beni al, ben yanlışlıkla aldım.
Ha? Floor mu? Fu Ah! Şuna bak.
Gider bak pantolon.
Ne yapıyor? Bekle. Bekle hani orada
Aha gördün mü? Gördün mü?
yok ettin kendini.
Şöyle, şöyle durdu. Ne? Nasıl ya?
Anne, hayır anne gittin ya. Gidince bir can.
O.
Gidince bir can.
Zaten biz bunu tek değiliz. Şu an birinci.
Fanmade'e girersek ne olur? Fan'a girersek ne olur yani?
He doğru ya.
O hani bekle, bekle bir şey deneyeceğim.
Gel, gel başka bir şey oynayalım.
Options. Bekle.
Biz şu an e, Bak deniyoruz arkadaşlar, oynamıyoruz. Yani.
Play. Orijinal yerine fan made yaparsam ne olur?
Fan make yap.
Fan, tek orijinal fan made olmuyor.
Bakalım. Arkadaşlar da görsün.
Color builder. Color builder ne? Bu arada onu perileyebilirdin dostum.
Miktat çar.
Yeniden başlamayı unutmuşuz.
Doğru.
Map'e gittik.
Gel şuraya lütfen. Hayır o in.
English dost. <laughs> Dokuz canı aldık dayanamayıp.
Aa. Niye? Niye?
Niye?
Niye?
Niye?
Niye?
Niye? Niye? Niye? Niye? Niye? Niye? Niye?
Altı can.
Niye? Niye? Niye?
Niye?
Niye?
Niye? Niye?
<laughs> Bunu perileyebilirdim bu arada. Man kafa değilsin.
Yani manyak kafa.
Hayır, yani kafam bozuk.
Arkadaşlar benim bir tattoo'm var.
Yani kafam bozuk değil. Bunu perileyebilirdim.
Bakın.
Pembe olduğunu görmedin mi o eşyanın? Damage vurmuyoruz ki. Şu kartın doluş hızına bak. Ayı bile pençelesi tek yer. Tek de ulti dolar. Ayı bile pençelesi değil mi? Ayı bile pençelesi ulti tekte dolar.
Dolar. Aa dolar.
Kremimi getirin, ben olurum alerji. Hava Süleyman'ın babamın enerji.
Arabam gitti, trenin arabama.
Arkadaşlar
Hop.
kötü bir haberimiz var.
Hayır. Ne? Al sana.
Ee, e, e, videomuz oldu. Ee, bir iki boss yenip kapatacağız arkadaşlar. Yarın devam edeceğiz.
Al sana.
Çünkü geç saat oluyor.
Geç saat oluyor bu.
Evet.
Saat bence hiç geç.
Saat geç oluyor işte. Ee, yani biz G T A beş fazla oynayacağımız için.
Al sana.
Bak bitti.
Yutay olduk. Görmüyor musun? Yutay olduk.
Arkadaşlar görüşürüz. Bye.
G T A beşi birazdan oynarız.
Tamam. Kapamıyormuş.
Laurel Fury. Oh, elini tersiyle çarpacak şimdi. Şuna bir G.
Arkadaşlar ben bu arada
Şuna bir G.